Vlog başlıyor. Şurada şurada şurada. Bilmemişiz.
Yer sahibi mi oldun?
<laughs> Evet.
Çekeceğiz.
Ben masa silmeyi hiç sevmem. Ben herhangi bir iş sevmem.
Ben de sarı bez hiç sevmem.
<laughs> Silmeyiz diye pembe bez. Canım babam. Evet. İnsan birey bireydir. Yani erkekler iş yapmaz diye bir şey yok. Eşlerinize yardımcı olun kelimesi bile güzel değil. Siz hayat arkadaşısınız. Birlikte yapacaksınız. Değil mi babacığım?
Eşek kadar kızım duracak orada.
<laughs> Ben videoya çekiyorum. Aslında havuzları doldurması yasak olduğu için bu sene böyle değişik duruyor. Gözüm hiç alışmadı. Bu tarafa artık bakmıyorum neredeyse. Şimdi... Bom bom.
Abi abi.
Çok güzel. Seninki de güzel oluyor. Beğendim abla. Vizyonla gidiyorsun.
Teşekkür ederim ablacığım. Bu da
Kaş sabunu.
kaş sabunu. İlk defa duyuyorum hayatımda, ömür hayatımda.
Köpürmüyor şeyde.
Şöyle de bir şeyi var.
Bir tane daha fırçası var.
Fırçası var. Böyle biraz sürüyorsun. Şöyle yapıyorsun.
Kaşı güzel kaldırıyor. beş altı saat kaldırıyor.
Kaşa bir kalkıklık veriyormuş.
Boş boşuna laminasyona para vermek gerek yok.
Böyle tarıyorsun. Laminasyon ne?
Kaş liftingi gibi böyle kaşını hep öyle kalkık gösteriyor.
Nasıl yapıyorlar?
Bir şeyle bir şey sürüyorlar. Ne yap, bir ne sürdüklerini bilmiyorum.
Bu.
Aa, bu çok güzel. Bu renkli nemlendirici geç diye geçiyor ama mesela aydınlatıcının bazı olarak da olabilir. Ben tek başına bunu aydınlatıcı olarak kullanıyorum.
Ben artık bunu süremem çünkü allığı önce sürdüm. Crocs'un diş macunu ama boy olarak çok güzel yani.
Macunu.
Böyle makyaj çantasına koymalık.
Tam evet. Dene bunu kutusundan çıkmıştı. Mükemmel ya.
Şu ne?
Hey, o benim canım ciğerim ya.
Eye Base.
Far, far bazı çok iyi.
Far bazı. Bunu hemen.
Senin Kikon gibi düşün ama ay senin MAC'in gibi düşün ama MAC'ten daha ucuz.
Evet, ben MAC'inkini kullanıyorum. Bu arada MAC'in gerçekten göz bazı mükemmel, güzel ve ömürlük.
Ömürlük.
Yani hani kullandım kullandım bitmiyor. Sadece uzun süredir kullandığım için artık değiştirip yenisini almam gerekecek gibi görünüyor.
Aynen. Ama bu işte daha steril.
Evet, bu daha steril. O şeyde olduğu için e, böyle kapaklı cam bir için parmağınla dokunarak alıyorsun.
Dokunarak alıyorsun. O kötü işte biraz.
Bunu en azından sıkabiliyorsun.
Ben bunu indirimde otuz iki liraya buldum. Ya MAC'le aynı kalite ve taksit taksitte alıyorsun aslında. Dayanıyor bir altı ay.
Bu ne?
Bu şey e, Fıs Fıs İsmail. Sık ağzına. Hiç denemedim. Ben sizin siteden aldım he.
Breath spray. Yalnız kokusu çok güzel.
Hiç koklamadım da.
Kokusu ne gibi? Lohusa şerbeti gibi kokuyor.
Tarçın tarçın var içinde çünkü.
Evet, tarçın var içinde.
Tarçın ve şey. İlk bir yakıyor ama sonra geçiyor. Nasıl kokusu ağızda tadı?
Yaktı.
Nereye, ne, ne, nedir orada?
Yok. Çok güzel.
Şöyle bir renk.
Rengini çok iyi veriyor ya bu. Bunu beğeniyorum. <laughs>
Bakalım. Takıyoruz. Hı.
Sürecek misin?
Şöyle rengini şurada göstereceğim. Oo, yalnız pigment şeyi çok iyi.
Çok iyi. Oo.
Çok iyi. Yani çok az sürmeme rağmen böyle pigment veriyor.
Evet. Boş boşuna o kadar para vermeye gerek yok şeylere ya.
Boyadın ya kızım elini.
Şurasında da aynası var.
Evet, o çok iyi ya.
Çok güzel düşünülmüş.
Aynen, ben de seviyorum.
Bu arada pastel yani e, Türk markası mı? Türk markası değil mi?
Türk markası.
Evet, çok başarılı.
Siz acaba pastelin mi distribütörlüğünü yapıyordunuz ya?
Çok beğendim. Evet. Distribütörlüğünü yapıyoruz.
Derma Kozmetika'dan bulabilirsiniz. Ben bunu alta linkleyeyim. <laughs> Ab ha bak, onu da açıklık getireyim. Ablama Derma Kozmetika'nın e, hissedarı. Hani yani çok güvenilir. Duruyor işte.
Evet.
Duruyor. Karşımda duruyor. Bir sıkıntınız varsa ben ablama iletirim.
Evet, gerçekten biz böyle Derma Kozmetika'yı ilk kurarken e, tamamen beş yıl oldu galiba.
Kaç yıl önce?
dört beş yıl arası. Tamamen müşteri memnuniyeti odaklı kurduk. Yani verdiğimiz hizmeti e, nasıl diyeyim? Müşterinin böyle memnun olacağı şekilde. Mesela işte güzel kutulayalım. Kargosu hızlı gitsin.
Evet.
Kutudan ürün eksik çıkmasın, farklı çıkmasın, kırık çıkmasın, sızmasın.
Sızmasın.
Yani müşteri bizden e, alışveriş yaptığında mutlu olsun.
Mutlu olsun.
Amacımız buydu. Ve daha sonra bunu sürdürebilmek için sipariş sayımız falan arttıkça farklı teknolojiler almak zorunda kaldık. İşte mesela paketlemek için, ondan sonra bunların takibini yapabilmek için farklı teknolojilere yöneldik. Bu teknolojiler olmayınca tabii bu siparişleri yapmak zor oluyor, yavaş oluyor. Mesela siz bir sipariş veriyorsunuz on günde çıkıyor. Çünkü bazı teknoloji eksiklikleri var orada.
Evet.
Ee, biz bunları tamamını tamamladık. Onun için de yani zamanında eksiksiz, evet, ve hızlı bir sipariş e, süreci yakalayabildik.
Çok hızlı geliyor. Bu arada ablam da kendi parasıyla alıyor. Ben de kendi paramla alıyorum. Yani ben spon aslında bu sponsorlu değil.
Evet, bunu deneyelim mi?
Dene. Bana çok yakışıyor bu ya.
Ama aynam yok ya. Ha, şunun aynasıyla deneyeyim.
Ha. <laughs> Pastel her şeyi anında getirir. İşte far bazıyla böyle altı yedi saat çok güzel kalıyor. Ama ben ilk başta far bazına biraz pintiydim. Biraz fazla kullanmak gerekiyor far bazını. Öyle olunca çok mutluyum. Yani artık far bazsız, yani far süreceğimi düşünmüyorum.
Evet, far bazsız far sürünce birincisi far çok fazla belli bölgelerde şey oluyor, topaklanıyor.
Topaklanıyor ya.
Bir diğeri de e, çok çabuk uçuyor. Yani elinize sürdüğünüzde aldığınız renki ve yoğunluğu göz kapağında alamıyorsunuz.
Evet. Önce gözün üstünü yapıp sonra kapatıcı sürmek gerekiyor. Çünkü o zaman daha temiz bir görüntü oluyor. Ya da gözaltı mesela silip yapabiliyorsun. En sonunda gözünün e, alttaki dibine bir şey sürebilirsin kapatıcıdan sonra.
Hmm.
Sıralama öyle yani. Göz üstü, göz altı, alta far.
Ben öyle yapıyorum. Yani makyajın kuralı yoktur diyorlar da bence birazcık makyajın da kuralı var aslında.
Şimdi bunu göstermek istiyorum. Tabii ben bunu güzel süremedim.
Bir de yani göz altını kapatman gerekiyor.
Biraz dağınık sürdüm. Ama en az yani renk ve pigment olarak çok
<laughs> Evet şu an şey...
güzel, etkili.
<laughs> Kız kardeşim makyaj çantamı karıştırıyor oldu şu an video.
Tabii profesyonel olmadı. Aynen. Sonuç olarak ne olacak bilmiyorum. <gasps> Bu çok güzel.
O hangisi ya?
Acayip güzel canlı bir renk.
Ay H and M'in rujları çok güzel ya.
Candy Apple H and M sıfır kırk bir.
Evet. Çok memnunum. Hem kremsi ama böyle parlak parlak çirkin bir kremsi değil.
Elimde sürecek yer kalmadı.
Başka bir şeye sür. Bu, evet ben çok memnunum.
Ama tam cırt kırmızı.
Evet çok güzel. Ama böyle aşırı parlak olunca da böyle bir varoşumsu duruyor ya.
Güzel bir renk.
Öyle de değil.
Şimdi bu da Elif'in favori turuncu farı.
Ay evet.
Gerçekten tek kullandığı far turuncu renk olabilir.
Turuncu sürüyorum hep. Çok yakışıyor bana. Çünkü benim rengim soluk. Turuncu beni çok güzel açıyor.
Mesela bence benim gözümdeki birazcık böyle kırmızıdan mora dönük. Bu biraz yorgun bir görüntü yaratıyor. Yani, e, çok canlı değil.
Ya da onu tamamlaman gerekiyor. Böyle siyah dip liner çekmen gerekiyor.
Şimdi üstüne bunu sürüyorum.
Bunun turuncusu çok güzel ya.
Aman boyadın ya.
Yoğun turuncu istediğimde bunu sürüyorum.
On tane boya sürdün ya oraya. Öyle.
Çok oldu. Nasıl sileceğiz bunları ya?
Makyaj mı yapıyorsunuz şimdi?
Denize gireceğiz, silinecek anneanne.
Ama bu hoşuma gelmedi.
Bu bayağı turuncu yani.
Şimdi ko- kozmetik adam mı aldınız?
<laughs> Hepsi dermokozmetik. Bazıları yok ama. Kiko satmıyorsunuz mesela. İnşallah darısı Kiko'ya da. Darısı bütün markaları. Bütün markaları bünyenizde bulundurmaya.
Onları tüm yüzüme fondöten yaparım ya.
Sen birazcık bana ver, ben de göz altıma süreyim. <laughs>
Eğitmesinde benim kim etti?
Ya ama ben bunu yıllardan beri kullanıyorum. Benim gözaltım son günlerde kızardı da geçen de iki tane gözaltı kremini karıştırıp sürdüm.
Sen alerji yapmış demek ki sana.
Şuraya bakarak konuşmam lazım. O yüzden kızardı. Ablam ve doktor benim. Dahiliye git. Gözaltı, göz doktoruna git. Neredeyse yani bütün doktorları tarayacaktık. Neyse sürdük şimdi. Yani gözaltınıza çok şey sürünce ben diyordum ki ne var gözaltıma da süreyim. Gözaltımda çok ihtiyacı var deyip deyip sürüyordum. Sonrasında işte böyle oldum. Alerjik oldu. Boşuna her ürünü göz altına sürün diye alta yazmıyor. Hani göz altına sürülmez yazıyor ya. Gerçekten sürülmezmiş. Yine stick aldık. Çok seviyorum.
Kiko'nun.
Kiko'nun. Kiko'nun iki tane çok sevdim. İşte bu iki ürünü var. Çok güzeller.
Esthederm'in
Aa, onu şeyden deneme kutusundan geldi de hiç güzel değil. Onu geç ya.
aydınlatıcı maske. Bunu denememiz lazım sonra.
Aa, yani evet. Onu deneyelim de yapısı çok kötü.
Bu Sephora'dan parlatıcı bildiğiniz.
Çok güzel ya. İnsanın bir tane ten rengi yani şey Şeffaf aydınlatıcıya ihtiyacı var.
Şeffaf.
Sephora'nınki güzel.
Ee, ben de bunların şeyini seviyorum. Maskaralarını seviyorum. Daha böyle yaşım on yedi on sekiz iken onları kullanıyordum.
Sephora.
Sephora değil de böyle hiç renk vermeyen maskaralar var. Sadece böyle kirpiklerini belirginleştirip biraz kaldırıyor.
He.
Böyle daha gençken hani zaten hani cildin işte her yani işte cildinin elastikiyeti her şey yerli yerinde.
Şeffaf. Liseye giderken de güzeller. Lisede evet.
Evet, çok güzel oluyor.
Yeni aldım onu.
O zaman suya girip çıkınca deneyeceğiz bakalım waterproof mu?
Aa şey dedi ki oradakiler. Böyle asansörlü olanları birazcık içine yağ koyuyorlar. Çok iyi waterproof olmuyor. O yüzden kalem tıraşla açılabilenleri alın dedi. Müthiş bir makyaj videosu oluyor ablam arkasından.
Tam parçalar. Bu ne?
Aa, Sephora'nın göz kalemleri çok güzel.
Bakalım. Göz kalemi bu da. Aa, yeşil.
Mavi, yeşil, turkuaz.
Göz kalemi. Ben şimdi diğer waterproof'u sürdüm. Suya gireceğim, çıkacağım.
Bu çok güzel. Eylül'de vardı. Bunu ondan arakladım. Şey böyle.
Bu neyin? Sephora'nın bu da.
Evet, böyle hafif kızılımsı bir görüntü yapıyor.
Gel Intense Pencil. Bu ne? Nars'ın dudak kalemi.
Çok güzel. Hyde Park mıydı? Bunu İngiltere'den Dolce Vita'yı bulamayınca almıştım. Çok kremsi, aşırı kremsi.
Bu da
Kiko'nun dudak tinti gibi. Dudakta çok aşırı kalıcılık yapıyor. Denize gir çık.
ucu böyle keçeli kalem gibi bunların.
Evet, boya gibi.
Ee, dokusu da daha böyle su bazlı gibi. Ama o dudak bunu çok güzel emiyor ve çok uzun süre kalıcı oluyor bu ürünler. Sadece bu ürünler şöyle çabuk kuruyor gibi.
Rujun altına da güzel.
Hani keçeli kalemler de çabuk kurur ya.
Evet.
Böyle başta çok güzel, çok parlak bir renk verir. Sonra gittikçe böyle soluklaşır. Biraz öyle bir etkileri var bunların.
Annem seviyor onu mesela.
Bu da krem exfoliant
Siz göndermiştiniz. Peeling o. Çok iyi.
peeling. Geriye de neler kaldı?
Caudalie güzel bir marka ya.
Maskaralar kaldı. Bu Maybelline. Özellikle mesela topaklanma yapmasını sevmiyorum. Maskaraların topaklanma yapmıyor.
Evet. İnce ince yapıyor bir de böyle.
Evet, bir de böyle kalın kalın oluyor ya, o da benim çok hoşuma gitmiyor.
Evet.
Böyle güzel yani. Golden Rose'un yeşil olanı.
on üç liraya aldım ya.
Fiyat performans olarak harika. Minnoşa bak.
Gece dudak maskesi aldım. Çok güzel. Sabaha dudağınız böyle kırışıklıkları azalmış kalkıyorsunuz. Bugün sana uygulayayım.
Buraya bir açıklık getireceğim. Dudak kırışık bir şeydir zaten. Dudağın kırışıklığını azaltmaya çalışmak mantıklı değildir.
Evet. Ama açılıyor işte.
Doktor tavsiyesi.
<laughs>
Kaptan Amerika.
Simit almışlar. Deniz simidi.
Ben Iron Man'im.
Al bakalım şu yanı.
<laughs> Bu benim mi?
Evet, yok
Oo, senin sırtın mı terlemiş?
Hemen.
Aman ya Rabbi. <laughs>
Hadi hazır mıyız?
Hazırız.
Hazırız.
Korktum biraz, şöyle kaçayım.
Bıçak mı lazım acaba?
Arkada kimse, aşağıda kimse yok, baktık.
Tamam amma sıkışmış ha.
<laughs> Allah.
Eline şöyle çeksen, elinle çek yukarıdan. Az kaldı. Geliyor.
Bir.
İçeriye, içeriye patlat, içeriye patlat. Niye dışarı gitsin ya? Dışarıdan şeye gelir ya.
Bir şey olmaz.
Aç.
Olacak.
İçeri girer rüzgarda.
Aha.
Yetiş yetiş, dökülüyor dökülüyor.
Gökyüzüne gitti.
<laughs> Müthiş bir patlamaydı.
Oğlum da gökyüzüne bak.
Big Bang'den sonraki en büyük patlama.
Dünyamıza gitti. Dünyamıza. Niye?
Evdeki bak bu bardaklar.
Bunlara mı koyayım?
Şöyle şöyle.
Onu koy koy hadi, onlara koy hepsini.
Bunları buzluktan çıkardım.
Rengarenk. Aa evet.
Hasan'la Sibel.
Onlara organiğini, orijinalini yapacağız.
<laughs>
İçeride anneannem diyor ki gitti bana gelmedi.
Süpersin.
Ama o da bir şey demiyor. Normalde o sefer şey.
Oo.
Kebap söyleyeceğiz.
Nereye gittim be? <laughs> Aa, burada bir sürü balon buldum.
Bir şey balamıyor. Asıl burada bir çakmak oyunu var.
Wow. Fiu. Nesin sen? Fiu ile anlaşma mı var? Sponsorluk mu geldi?
İçmekten çok içirmeyi sever ya.
İşte çok güzel, harika.
<laughs>
İşte böyle harika geliyor.
Wow.
Ağzım oynayacak.
Yiyoruz, uyuyoruz, tekrar yiyoruz, tekrar uyuyoruz. Ya da içiyoruz. Evin hali. Her yerde bir şeyler var. Annem cinnet getirecek. Şimdi bu havuzda kuracağız. Bunu biraz fazla büyük almışlar yani. Havuz içinde havuz kurmayı planlıyorum. Bakalım.
Çekmişim.
Sütünü de koyuyor.
Kamerayı alınca.
İnanamıyorum. Benim tabancalarımı bulmuş. Nereden buldun onları?
Şuradan birisi. Birisi de
Bakayım masa gibi bir yer bulursam. Nasıl?
Şimdi böyle. Şimdi böyle sarıydı bizim, biraz sarı kahveydi.
Anladım.
Değişecek burası. Böyle kaplanıyor araba folyosu gibi. <laughs> Bunun adı ne? Kömbe.
Biliyorum kurabiye.
Kurabiye de denebilir.
<laughs> Mavi yeşil gibi bir şey. Bunlar araba kaplama şeyiyle kaplanıyor. Ve biz beyaz kaplattık. Ve dokusu da gerçekten çok şey. Hani normal.
Altını gri yaptırdık. Üstü beyaz olacak. Eski halinde şuralara bak. Şuralara bir yerlere koyarım. Hatta buzdolabına kaplıyorlar. Böyle onun alüminyumu gibi bir şey var. Onları da kaplatacağız. Çünkü çok eski durdu şimdi. Çok göze çarptı nedense. İlginç. Benim İstanbul'daki evim alt üst gri. Ben daha çok seviyorum öyle. Alt üst aynı renk. Şurayı da yaptırdık. Ay çok temiz görünüyor. Sonra burası yapılacak. Parmaktan sonra kapakları kapattık. Çünkü iki gün kapatmamak gerekiyor. Böyle oldu sonuç olarak. Şu da kaplandı. Şöyle işte. Böyle beyaz ama böyle kar beyazı gibi. Renkleri biraz değişiyor. Şöyle gri. Bu çok güzel kaplandı ama bu beyazdı, bayağı gerçekçi oldu. Şu ortalarda hep boyandı. Böyle beş kat falan boyandı. Çünkü altındaki renk bayağı koyu bir renkti. Görünmüyor artık. Bugün evde tadilat vardı, o yüzden hiçbir şey çekemedik. Ama şimdi yemek yedik ve nereye gidiyoruz?
Pa!
<laughs> Efendim?
Haber olmadığı zaman böyle kalabilir maskem.
Heh, ne yapmışlar?
Benim sandalyemle uzay yapmışlar.
Ha, uzağa yapmışlar. Sen daha mı yakın olmak istiyorsun?
Evet.
Yer değiştirelim o zaman. İşte teyzelik. Aile üyelerine ne diyeceksin?
Ne?
Elif'in doğum gününü erken kutlayalım.
Çünkü biz yalına yokuz.
<laughs> Evet.
Patlıcan kebabı.
Niye?
Adam uyuyor, horluyor neredeyse.
Ama çubuklu patates yiyecek belki.
Uyandıracak. Ne uyudunuz be? Ne uyudunuz? Saat on buçuk. Yazlıkta hayat erken bitiyor gerçekten. O kadar erken kalkarsanız
Anahtarı alalım.
sonra kalıyoruz, mağdur oluyoruz. Biraz kavga ettik. Şimdi o yüzden patates yiyerek arayı pekiştireceğiz. Beklerken şu çubuklu patates var ya, ondan. Mısır da aldım. Ay bizim apartmanın, ay bizim blokta red light olmuşuz, Amsterdam olmuşuz ya. Kapatalım biz, o pavyon ışığı olmuş o. Kavga var dediler, geldik. Doni, doni, doni. Birilerini çiziyorlar burada. Kaçıyor mu ne birisi? <laughs> Aa, hepsi aranıyor, gördünüz mü? Ay ne kadar iyi duruyor.
Aa, bak jandarmanın şeyi geldi. Gidecekler galiba. Çünkü cebinden birisinin bıçak çıktı. Aa, kimseye tutuklamadılar. İyi oldu da aynı zamanda. Ama inşallah kötü şeyler yapmamışsınızdır çocuklar. Normal normal bıraktılar bunları ya. Tekrar kavga oldu. Ulan bir durun be. Beş saniye durun be. Bizim ailenin de hali şu an. Herkes izliyor. Bir tanesini aldılar içeriye. Küçük duruyor bunlar ya. Ama çantalarının yani ceplerinde kelebek taşıyacak kadar da büyükler. Günaydın. Son gün saatlerimiz sekiz.
Saat sekiz.
Şimdi ben de ay bu deniz yatağı müthişmiş, müthiş. Çok sevdik bunu. Şimdi denize gidiyoruz. Bizim yazlıkta ben denize giderken ne yazık ki telefonumu götüremiyorum. Çünkü çalınabilir, şey yapabilir, kıyamıyorum. O yüzden denizden görüntüler yok. Ne yapalım artık? Siz hayal edin. Sarp, ben.
Böyle gider. Demin büyük namlık olur.
Ha!
<laughs>
Hepsini yiyeceğim.
Yapma öyle, öyle alınmaz. Onu yeme, onda ne var? Orada bir şey var onda. Dur.
Evet işte babamın dayanamadığı şeyler.
Bunu hayır. Buradan al başka al.
Dedim ki dondurmayı dedim <laughs> bir dondurma kaşığı yapacaksın. Bir su içeceksin dedim. Şu an benim dediklerimi yapıyor bu. Aslan parçası.
Kaç tane yiyeceğim?
Tamam.
Birkaç tane bu sefer. Hani
Bellini yapıyoruz.
sabah saat yedide kalkıldı.
Evet.
Sarp'ın kahvaltısı hazırlanırken şeftali
Bellini için ben şeftali suyu sevmiyorum. Biz o yüzden normal şeftaliyi püre haline getireceğiz. Of, Lukka'da içmiştik. Müthişti ya.
müthişti. Ama onlar içine bir miktar çilek de koymuşlardı.
Aa, evet. Çok harekat. Gelin bakalım.
Pat patlatacak mı?
Aa, Allah nasıl gitti be? Aa!
Bu işte bu kadar, tamam gel.
İşte bu. Lüples üstüne.
Patladı. Patlar mı? Diğeri patlamıyor.
Oh. Ye.
Vallahi.
Allah.
Hayırlı olsun. Gözümü koyacağım.
Hey be.
Bir tane daha lazım.
Bir tane daha alıyoruz hemen.
Bir tane daha bardak.
Bellini.
Keşke kokusu da burnunuza gelse sayın seyirciler.
<laughs>
Evet.
Allah.
Vay be.
Kulaklarım çınladı. Arabayla fotoğraf çektirmeye gideceğiz inşallah. Çünkü babam arabayı satacak. Aldığı o tank gibi şeyi hiçbir yere kullanamıyoruz. Hiçbir yere park edilmiyor. Ve beş nokta yedi motor. Hani normal böyle jipler falan iki motor, iki buçuk motor olurken bu beş nokta yedi motor. Hani Dubai gibi benzin yiyor bir de. O yüzden onu satacak. Onun yerine hibrit alacak. Çok hızlı bir dönüş. <laughs> Çok şey yiyen de hibrite dönüş.
Biz arabayla gezmek istiyoruz kaptan.
Uçuyoruz kaptan.
<laughs>
Şaka, şaka yapıyorsunuz ya.
Of dostum.
Buruşuzun bizim ölmüş.
Evet, dün dünden biliyorum. Ben çok severdim ya. Ay, çok severdim ya.
Neler var?
Evet.
Ama bir niye?
Evet.
Wow.
Çünkü biz
Aferin. İşte bu. Asansörde zıplanmaz. Çünkü biraz teyzen korkuyor. Biraz. Sadece biraz. Bakayım.
İşte geliyor Eller Harekat.
<laughs> İşte geliyor. Özel harekat.
Şey, e, motor e, şeyi gibi. Lastiklerine baksana.
Evet evet. Tır, tır lastiği gibi.
tam köşedeyiz ha.
Elveda.
Sıkıntılı yerdeyiz. Kenara gelin.
Evet hadi çıkalım. Mı dersin?
Ben ben boğacaktım.
Allah Allah. Bence buna kesin patlayacak. Hazır mısın? <laughs>
Hadi bir, iki, üç, başla.
Allah Allah. Neredeyse doğrayacağım. Allah Allah. Ulan patla.
Baba, patladı.
Ay.
Ay, ya bu da patladı.
Evet. Zor patladı.
İşte onu da yerden alın.
Artık çıkalım oldu.
<laughs> Bunu doğum günüm için almıştım ama kışın kutlayacaktık benim doğum günümü. Kısmet olmadı. Bu çok aslında opsiyonel bir şey. İçine gömlek giy, tişört giy, altına kilotlu çorap giy. Çok değişebilen bir şey bence. Ama bunu giydiğimde annem dedi ki altın nerede? O yüzden giymeme kararı aldım. Benim normal doğum günüm yazın ama arkadaşım Gizem doğum günümü altı ay gecikmeyle kutlayacaktı. Sonra korona çıktı, kutlayamadık. Müthiş. O dostum çok iyisin. <laughs>
Ay çok yakıştı. Dedeye de bir bak. Kaptan
Dedi hadi dedeyi uyandırma zamanı, üstüne atlayalım gel.
Hadi o zaman benim gözlüğümü.
Hıh. Hıh. Atla üstüne. Bir, iki, üç. <laughs> Değişik. Yazlıkta böyle oluyor anca.
Elif, iyi ki doğdun,
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun Elif.
İyi ki doğdun Elif.
Hep burada ya.
Elif, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki doğdun
Ben seçeyim.
Ha? Ama mum öyle bir saçma durdu.
Mum geliyor.
Geliyor, geliyor.
Mumu kim üfleyecek? Sarp mı?
Ama, ama daha bugün on sekiz ayın.
Ha ha.
Elif mi? Sarp mı?
Diyorlar ne yapalım? Ben kazanacağım dostum.
Elif mi?
Ben.
Hmm.
Fatih abi artık yirmi ikisinde bir tane daha bekliyoruz. on beşinde bir tane daha bekliyoruz değil mi Elif?
Oo, daha var.
<laughs>
Üfleyecek.
Böyle yap.
<laughs> Şak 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 şak.
Elif'e yeni doğum gününde, yeni yılında neler diliyorsun anneanne?
Bizden önce rüzgar üflemezse. Oo!
Bir, iki, üç.
Bravo!
Üfleyin üfleyin hızlı, çok hızlı, çok hızlı.
Haydi hızlı.
Bir,
İki, üç.
Üfle. Hadi. Hadi.
Üfle.
Aa, be.
<laughs>
Olmuyor ya.
Bak şöyle yapalım, buradan üfle. Üfle. Üfle.
Evet.
Her şeye bir formül var. Değil mi?
Çok da güzel böyle duruyor canım.
Keselim.
Keser misin? Pastayı keselim.
Hadi keselim hadi diyor.
<laughs>
Teyzen kesecek. Onu kaldır da kes.
Dilek tuttun mu üflerken? Unuttuğunu söyleme.
Tabii ki de söylemeyeceğim. Bilen bilir. <laughs>
Ben de
<laughs>
Dileğe tutmuş, ne olduğunu söylemiyor.
açacağım. Ben de açacağım çatallar.
Evet. Çatalları Sarp dağıtacak.
Daha, daha başla.
Tamam.
Başla dağıtmaya.
Şunun Üç vakti dostum.
Geliyoruz. Siz de geliyorsunuz.
Yo.
Kap.
Bir attım geldim.
<laughs> Ya vallahi ben de.
<laughs>
Anlat hadi gidip bunu anneanneme bir güzel sana şey yapsın.
Ya Pınar seni orada Ayşe Pınar Göksu'nu gördük zaten. <laughs> Tebrik ediyorum seni.
O para şeyini ama yıl boyu tutmamız gerekiyormuş. Teyzem yaptı ya kırmızı.
Bizim daha önce yapmış, eksik yapmış, sonra yapmaya gitmiş.
Duruyor benim çantamda.
Öbür zamanında bırak.
Ben söyle kameralara.
Biz de vallahi bunu, bunu kameralar bir daha söyler misiniz?
Evet.
Hıdrellez zamanı yazdığım yazıyı suya atmamıştım. Suya attım.
Bravo, bravo Pınar, bravo. Hadi anneni kutluyor musun sen de?
Ben de diyorum bir şey unuttu ya da.
Sen de kutla.
Baktım hatta bazı şeyler olmamış.
Bravo. Öp anneni, öp anneni o zaman.
<laughs> Attım.
Hadi. Hadi gidelim.
Allah cezanı vermesin.
<laughs> Çok iyi yakaladık ya.
Biz de diyoruz ne oluyor diyoruz.
Biz de merak
Güle güle sana.
Ben böyle...
Utanıyor mu? <laughs>
Kim ya? Ne anahtarını?
Deniz dalgalı mı Elif?
Oo, fırtına.
İyi vallahi koy kenara.